Selam arkadaşlar. Yine yeni bir ürünle karşınızdayız. Üçüncü stop lambasına ekstra yeni bir lamba ekleniyor. Birkaç animasyonu var. Önce fren modunu gösterelim. Bu şekilde. Frenden ayağımızı çektik. Animasyonlu bir şekilde azalıyor. Tekrar frene bastık. Yine aynı şekilde. Sinyal özelliği var isterseniz. Bu şekilde kayar sinyal mevcuttur. Sağa sola kayar sinyal bir şekilde gitmektedir. Görünürlüğü artar. Trafikte işinize yarar. Dörtlüyü açtığımız zaman da hemen şöyle ortadan sinyal verir. Tüm bu modların dışında ekstra animasyon modu mevcuttur. Dilerseniz parklara da, parklara ya da geri sislere bağlanabilir. Her araç uyumludur. Arka camın üzerine yapıştırılmaktadır. Kendi bantı üzerindedir. Fren modunu son bir kere daha gösterelim. Bu şekilde Audi tip fren lambası diye geçiyor. Gayet şık ve güzel bir ürün. Hem görünümünüzü artar hem de aracınıza modifiye katar. Fiyat ve montaj bilgisi için bize ulaşabilir. Tüm ürünlerimize web sitemizden bakabilirsiniz. Görüşmek üzere.